Merhaba arkadaşlarım. Bu video depresyon yenmek amacıyla size sunuyorum. Birinci etap formül depresyonu yenmek için. Toplam beş etap var. Zaten biliyorsunuz doktora da nasıl gidiyorsunuz, illaki ilaç veriyor ve e, o ilaçları bir ay, iki ay, üç ay kullanmak lazım kendinize toparlanması için. Zaten depresyon ne demek de söylemek de gerek yok. Çünkü hepimiz neler yaşıyoruz sadece insan kendini biliyor. Burası basınç var, korku var, anlamayan bir duygular, anlamayan bir enerji var. Ve onu yenmek için onu bir şey yapmak kimse bilmiyor. Anlatmaya da kimse anlatamıyorsun. İçinde neler olur anlatamıyorsun, kelimeler bulamıyorsun. Sadece iyi değilim, kötüyüm, hani sıkıntım var, problem var. Bunlar düşüne ve söyleyince daha çok çekiyoruz. O yüzden ben size birinci etap formül sunuyorum. Şimdi ben tek tek size anlatacağım. E, runlar tek tek ne yarıyor sizin hayatınızda enerji olarak. Çünkü çoğulu soruyorlar. Ben de biraz birkaç tane video bunun için hazırladım. Biraz görürsünüz hani <laughs> nasıl gidiyor. Ee, biraz heyecan yaşıyorum, kusura bakmayın. Şimdi e, birinci algiz. Canlı enerji etrafından size veriyor. Ne demek canlı enerji? Hani dışarı çıkıyorsunuz, insanlarla görüşüyorsunuz. Oradan canlı enerji var. Hareket eden enerji, arabalar, uçaklar, kuşlar, ağaç, hayvanlar, insanlar. Bu canlı enerji bol bol alabilirsiniz, alıyorsunuz. Bu run bunun için yardımcı oluyor. Bir de korkuyu blok ediyor. İkinci Vunyo, mutluluk, düşünceleri, duyguları pozitif değiştirmesi görevi var. Üçüncü Laguz, duygular dengeliyor. İç hisleri, enerjiyi dengeliyor. Hani denge yapıyor. Hani hemen insan bir basamaktan başka basamağa enerji olarak geçmemesi için bu da run denge yapıyor. Dördüncü Dagaz, pozitif enerji yükseliyor. Panik atak blok ediyor. Hani bu şekilde onların enteresan görevleri var. Ve son Gebo, eski negatif enerji, korkular ne var? Kurtulmak yardım amacıyla çiziliyor ve denge sağlanıyor. Yeni pozitif mutluluk hepsi geri dönüyor. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ben size sonra büyük ekranda köşede görüyorsunuz. Bu formül Tabii fotoğraf da üzeri olur, etkileniyor. Şimdi deriden de bir parça alabilirsiniz doğal olarak. Çünkü tahtadan bir parça alabilirsiniz, çizebilirsiniz. Çünkü doğal olarak işlenmiş olması lazım. Ama en çok basit size ne sunuyorum? Ufak bir kağıt alıyorsunuz. Formüller buradan çiziyorsunuz. Ufacık ufacık tane nasıl ekranda görüyorsunuz. Formüller tabii yüzük müzük bir şey olmaması lazım arkadaşlar. Enerji bol güzel olması lazım. Böyle kendinizi biraz toparlayın o anda. Alıyorsunuz kağıt, elleri koyuyorsunuz ve ilk önce isimleri söylüyorsunuz. Üç defa. Algiz, Vunyo, Laguz, Dagaz, Gebo. Algiz, Vunyo, Laguz, Dagaz, Gebo. Algiz, Vunyo, Laguz, Dagaz, Gebo. Size seviyorum. Lütfen bu formül, bu kağıt üzere etkilenin. Ve kendim isim kullanıyorum. Siz kimi üzere yapıyorsunuz onun isim kullanın. Ve Liliya mutlu, şanslı, hayat seviyor, kolay, başarılı her şey alıyor hayattan. Neşe yerinde, sevim yerinde, her şey mutluluk, çok güzel sevinç, mutluluk yerinde. Bu şekilde sayıyorsunuz, ne istiyorsunuz o insana. Tabii pozitif kelimeler kullanmayın. Her zaman cesurlu, cesaretli, şanslı, başarılı, sağlıklı böyle etkileniyorsunuz. O bu kağıt yanında taşınıyorsunuz. Bir cebinden koyuyorsunuz, yanında taşınmak lazım. on iki gün taşınıyorsunuz bu kağıt. on üçüncü gün bu kağıt ya yırtıyorsunuz, atıyorsunuz, ya yakıyorsunuz, atıyorsunuz. Bitti. Bu şekilde ben size birinci etap formül verdim. Meraktan deneyebilirsiniz. İnanıyorum başarılı olacaksınız. İnanıyorum size yardım ediyorum. <laughs> Severek kolay. Size mutlu görmek, sizin yorumlara güzel okuyurken güzel şeyler başarılı olursunuz. Çok seviniyorum. Çok güzel yazıyorsunuz. Teşekkür ediyorum size. Başarılara size diliyorum. Size çok seviyorum. İyi ki varsınız. Beni takip edin. Daha güzel şeyler güzel size sunacağım. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.